Gel bakalım. Hacer Akyürek. Masaj salonun varmış. Yasemin. İnsanlar seni bu isimle biliyormuş ha? Bir müşterini darp etmekten tutuklanmışsın. Kim olduğu yazmıyor. Hatırlı birini mi çattın?
Dış Nizamiye.
Buyurun efendim.
Emniyetten bir mahkum gelecekti, ne oldu?
Az önce biri geldi efendim.
Tamam, teşekkür ederim. İşlemlerine başlamadan bana haber versinler.
Hacer Akyürek cezaevine getirildi efendim.
Hacer mi?
Yasemin diye biliniyormuş efendim.
Anlaşıldı. Ee, mahkum karantinaya konulsun.
Uzat elini.
Karantina masaj salonuna benzemez. Bakalım beğenecek misin?
Diğer elini uzat.
İyi günler efendim.
Size de. Karantinaya gidecek mahkum bu mu?
Evet.
Ben bugün cebimi kapatacağım. Tamamen tatildeyim. Eğer bir sorun olursa Ekrem Bey'e söylersiniz. İyi mesailer.
Hayat böyle bir şey. Kimileri karantinaya, kimileri tamamen tatile. Şansına küs.
Oh. Yani bana da ip atlattınız ya, helal olsun ha. Bak ne anlatacağım. Ben gençken çalıştığım evlerden birinde bir kız vardı. Bu habire ip atlayıp dururdu. Ben de bir gün merak ettim. Ne iş diye sordum. Meğer bunun bir belalısı varmış. Herif içip içip kafayı bulup kızı kızgın tavada oynatırmış. E yazık, bu da ne yapsın? Ayakları yanmasın diye iyi zıplamak için pıt pıt ip atlarmış öncesinden.
Bu ne tantana, okul çocuğu gibi.
Kime dedin sen onu?
Başta sana.
Bana bak. Bu koğuş benden sorulur. Had bildirmek benim işim, sen sus.
Kula kulluk etmem ben.
Bak. Yaşına başına bakmam, hizalarım seni ha.
Allah yardımcın olsun. Sen önce kendini hizala.
Dua et iyi günümdeyim. Yoksa acımam paralarım.
Yaktı kendini. Ne diye saldırmış kadına durduk yerde? Bela bunların göbek adı.
Nasılsın Osman Efendi? Bir sesinizi duyalım, keyfimiz yerine gelsin dedik.
İyiyim Ziynet'im. Sesini duydum daha iyi oldum. Neymiş o keyfini kaçıran bakayım?
Hiç. Mapusluk işte. E ucundan acık sen de tattın bilirsin.
Canını sıkan birileri yok değil mi etrafında?
Yok çok şükür Osman. Canımı sıkanların hepsi dışarıda. Ha, ama dizimin dibinde olup bana yamuk yapacaklarında alnını karışlarım bilirsin.
Bilirim Ziynet'im. Bilirim.
İyi. Hadi kapatıyorum.
Aa, öyle bal kaymak, güzel bir şeyler söylemek yok mu?
Dışarıdan kulağıma kötü bir şey gelmesin Osman. Diyeceğim bu. Güle güle.
Artık haberler içeride.
Ben hırsızlıktan yatıyorum Kutsiye abla. Çarem olsa başka iş tutardım. Ne yapacaksın kader.
Çalmayıp da ne yapacaksın kızım? Kötü yola mı düşecektin?
Kötü yolmuş. Herkesinki bir yol işte. Herkesin sebebi kendine.
Ah güzel ablam bilmem mi?
Bak yine de bir başkasının malına el uzatmak günahtır.
Sakın aklına fena bir şey gelmesin. Burada kimse kimsenin malını çalmaz. Hırsızım diye kötü belleme beni.
Tövbe. O nasıl söz kızım? Ben kimsenin günahını almam.
Kutsiye abla, sen niye buradasın?
Namus cinayeti.
Hmm, Anlat da bilelim. Nasılmış namus cinayeti? Sustun. Niye cevap vermiyorsun?
Ben ikindiyi kaçırmayayım.
Abla, namazın sonunda benim için de dua eder misin? De ki tez elden çocuklarına kavuşsun de.
Ederim kızım. İyi kalpli insanın duaları kabul olur.
İnşallah abla. Allah kabul etsin.
Burayı da şartlamak lazım. Hayırsızı uğursuzu tuvalete girdiği terlikle ortalıkta dolanıyor.
Ben şartlayıveririm abla.